Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Gargoyle döneceğim. Ne kadar döneceğim, kaç saat döneceğim bilmiyorum. S V C'yi aldım yanıma. S V'mi attım. Başlayacağım şimdi slota. Bakalım ne atacak. İlk slotun ölüşünü görün istedim. elli k nakit var üstümüzde. Başka hiçbir şey yok. Bakalım bir şey atacak mı, atmayacak mı görmüş olacağız. İlk slot düştü. Hiçbir şey atmadı. Buranın bitişinde hemen gidip şuradaki Spirit of Evil'i de keseceğim. Döneceğim. Burası çıkmış olacak zaten. Bunu da birlikte keselim. Belki bir şey alırız. Hatırlarsanız X Raptor düşürmüştük buradan. Daha sonra da X Shard. Evet. İlki boş. Ben şimdi devam ediyorum. Üçüncü slotumu kesiyorum şu an. Bakalım bir şey atacak mı? Nakit olarak otuz sekiz K birikti şu ana kadar. Sadece bu çarda. Evet. Ee, üçüncü slottan da bir şey atmadı. on dört tane görev itemi oldu. Şunu da kesmeye devam ediyorum. Yine birlikte keselim bunu. Buradan alacağımız herhangi bir X P item ya da ekstra bir şey güzel takviye olur. Bakalım. Devam. Evet, beşinci slotu dönmüşken bir tane B E S attı. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Şunu kesmeye gidiyorum.
Evet, birinci saat bitti. Rogi'nin üstündeki nakiti aldım. sekiz yüz seksen beş K nakit birikti üstümüzde. Şu çöpleri bir satalım. Çöplerden de güzel para geldi. iki M'de iki B S, bir buçuk M'de nakit. Şimdi ikinci saate geçeceğim. Muhtemelen siz beş saniye sonra ikinci saatin droplarını görmüş olursunuz. İkinci saat bitti. Tohumu attım. Okçunun parasını aldım. iki M sekiz yüz elli dört K nakit. Çöpleri satınca tamamen ortaya çıkar. üç M doksan sekiz K nakit. üç M'de bir tane B S attı. Şimdi üçüncü saate geçiyorum. Evet, üçüncü saatin sonuna geldik. üçüncü saat tam bir rezaletti. Bir tane B S attı. yüz otuz altı tane görev itemi. Bir de bu H P staff'ı attı. Bunu pazarda bir bir buçuk milyona koyarım. Nakitimiz de beş milyon oldu. Şimdi ben slota inat ettim. Normalde üç saatte bitirecektim ama dördüncü saatini çekeceğim. Bir arkadaşımızla partiye aldım. Görev varmış. Ona da yardımcı olacağım. Dördüncü saatin sonunda görüşürüz. Evet, dördüncü saatin de sonuna geldim. Bir tane M D, üç tane B S attı. Roge'deki parayı aldım. altı M altı yüz K'da nakit oldu. Şimdi ben toplam drop'u göstermek için kaydı durduracağım. Siz bir saniye sonra toplam drop'u görmüş olursunuz.
Evet, dört saatlik gargoyle farmının ardından yedi tane B E S, altı tane M D, dört yüz otuz altı tane görev itemi ve H P Recovery staff aldık. doksan tane mana potu kastım. Bunu dahil etmeyeceğim. altı M altı yüz yetmiş altı K'dan nakit kastık. Ben hesap makinesinden topladım. M D'ler bir nokta iki, B E S'ler bir M'den, görev itemleri bir K'dan. Bu staff'ı dahil etmedim. Artı potlarla birlikte yirmi bir M dört yüz elli K nakit kasmış olduk. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.